Merve Çetin, otuz üç yaşında ve yedi yıllık evli. Ev hanımı olan gelinimiz Giresunlu.
Haftanın dördüncü gününden herkese merhabalar. Bugün Kocaeli Darıca'dayız. yedi yıllık evli gelinimiz Merve'nin evine geldik. Heyecanla bekliyor gelinlerim ne yapacak diye. Yani bence böyle bir sanki hatıra köşesi var ya arkamızda, böyle nostaljik bir şeyler yapacakmış gibi hissediyorum. Sanki böyle bir geçmişe gideceğiz gibi.
Bizi çocukluğumuza götürecek galiba.
Olabilir. Yumurtaları içtiniz mi bu arada?
Merakla bekliyoruz.
Dün dedik hepinize yumurta içip gelin dedim.
Yok, hayır içmedik.
Hayır.
Ben de içmedim.
<laughs>
Hazırlıklar tamam. Gelmeden önce bir çiğ yumurta içerseniz sevinirim.
Aa, hayatta içemem. Ben de içemem.
Aa, tahminlerim var.
Benim sesim gayet güzel ama anladığım kadarıyla sesle alakalı bir şey yapacaksın. Sesim
Tamam o zaman
Bak bak bak.
güzeldir.
bekliyorum.
Burada içirirse hazırlıklı olun.
Yok, almayalım.
Merve'nin kendisine içireceğiz şimdi.
E hadi o zaman gelinimiz de bizi beklemesin. Hemen Merve'nin karşılamasına doğru gidiyoruz gelinlerimle, buyurun.
Görünen o ki Merve Gelin karşılamasında bizi zaman yolculuğuna çıkarmak istemiş. Şu renkli emaye mutfak gereçlerinin güzelliğine bakar mısınız? İşte burada da Yeşilçam'ın en güzel karelerine yer verilmiş. Ve huzurlarınızda Merve Gelin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kulaklarınızın pasını sileceğim şimdi. Ver müziği dış ses. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama gel bana gel.
Merve.
Efendim Buse Hanım?
Yani tam bir sahne kıyafeti.
Evet.
Şıkır şıkır.
İnanılmazsın.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, aşk olsun.
Bir şey söylemek istiyorum. Bize söylediği yumurtayı kendisi içmedi galiba.
İçtim de sesim o kadar güzel değil galiba. <laughs>
Nişanı yaptık, kınayı yaptık, düğünü yaptık. Şimdi after party'deyiz.
After'a mı geldik?
After değil, kız kıza eğlenceye geldik. Sesimi beğendiniz mi kızlar?
Hayır.
Hayır. Yok, bayıldık, bayılacağız şimdi.
Şu an ses yarışmasında gibiyim gerçekten.
Olsun, eğlencemize bakalım.
Gayet eğlendirdi ama.
Keşke sen söylemeseydin.
Ama
Evet.
Siz de söyleyeceksiniz şimdi.
eğlendiniz.
Aa, biz de mi söyleyeceğiz?
Aa, bize mi söyleyecek?
Kim söylesin?
Evet. Ben. Gel beraber bir düet yapalım seninle.
Aa, Büşra dünden razı.
Düet yapalım seninle.
Orada.
Evet.
Şimdi bizden korkarlar ama.
Aa, olabilir, olsun.
E hadi gelin.
Bir şey maksat eğlenmek olsun.
Tamam hadi gelin o zaman. Sahneye mi gelsinler?
Ben ineyim
Gelsinler.
Kulaklarımızı kanatmayın lütfen.
Buyurun.
Biz Çayeli'nden Öteye şarkısını söyleyeceğiz Buse Hanım.
Hadi söyleyin.
Son iki, üç, dört. Sırtındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım ha. Sırtındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım ha. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü. Karlı dereden beri yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçe.
Çayırdan öteye gidelim yerli, yari gidelim yerli.
Yani. Bravo hanımlar. Gelinlerimi görüyor musunuz ne kadar yetenekliler?
Evet.
Asıl siz şimdi yeteneği görün Buse Hanım.
Sıradakini alalım. Şimdi sırada hangi şarkıyı söyleyeceksiniz?
Ay biz bilemedim şimdi.
Gelin, gelin.
Biz kendimize yakışan şarkıyı söyleyeceğiz Buse
Gel, gel, gel.
Ay evet.
Hanım. Geliyor geliyor havalı geliyor.
Oo.
Ama ben mikrofon sende olsun.
Ay. Hadi üç, iki, bir.
İki, bir. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Güzelliği dillere destan.
Bakın kim? Rezillik. Ay ben çok utandım şu an Buse.
Neden utan, gel. Mikrofonu hemen sahibine.
Pek söyleyemedik ama eğlendirdik, öyle düşünüyoruz.
Evet.
Buyurun. Merve Hanımcığım, sizi sahneye hemen yerinize alalım şöyle, buyurun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Buse Hanım, sizden de bir şarkı alalım bence. Ama önce kızları karşılamamı nasıl bulmuşlar onu soralım.
Bence de bir önce soralım. Nasıl buldun İlayda?
Ben eğlenceli buldum. İlk defa denedim. Ondan sonra e, gayet de keyif aldım. Teşekkür ederiz. <laughs>
Yıldız?
Ben de eğlenceli buldum, güzel beğendim.
Ben de eğlenceli buldum ama keşke yumurtasını biraz daha fazla içseymiş. Az içmiş arkadaşımız.
Bizi mi kandırdın yoksa yumurta içtim diye?
İçmedim desem. <laughs>
İçtim de, deme.
Böyle güzel bir eğlenceli oldu bizim için de.
Eğlenceli.
Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ediyorum kızlar. Beğendiğinizde çok sevindim, evet.
Birazcık farklı olmuş, evet. Güzel olmuş. E o zaman buradan eve mi gidiyoruz Merve?
Sunumumu da burada yapacağım. Ondan sonra sizi eve davet edeceğim.
Sunum da burada olacak. Daha sürprizlerin bitmedi yani bize.
Evet, bitmedi Buse Hanım.
E hadi o zaman eğlenceli bir şeyler söyleyelim. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek diye söyleyelim. Yaz inşallah gelecek.
Buyurun Buse Hanım.
Gelin hanımlar.
Ve karşınızda Gelin Evi Korosu.
Gelin Evi Orkestrası ve gelinleri şarkıya hazır mı? Evet. Bir alkışla başlayalım. Ver müziği dış ses.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Veriyorum diye kandırma beni.
Şimdi Merve'nin sunumuna gidiyoruz sevgili izleyenler. Buyurun hanımlar.